Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Elhamdülillah, elhamdülillah. Sahih-i Buhari'den okuyoruz. Yaratılışın Başlangıcı kitabındayız. Kitab-ı Bed'il Halk ve ara başlıkta cehennemle ilgili hadisler. Ve ilk okuyacağım hadis 3258 numaralı hadis ve Ravi Ebu Zer, Allah kendisinden razı olsun, şöyle anlatır. Nebi Aleyhisselatü Vesselam bir yolculuk sırasında serinliği bekle buyurdu. Bir süre geçtikten sonra yine serinliği bekle buyurdu. Bu şekilde tepelerin gölgeleri eteklerine düşene kadar vakit geçti. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazı serinlik vaktine kadar erteleyin. Çünkü bu aşırı sıcaklar adeta cehennemin bir yalasıdır. Bu aşırı sıcaklar fe inne şiddetel harri min feyhi cehennem, cehennemin artık nefesidir. Ya Rabbi sen bizi koru. 3259 numaralı hadis Sahih-i Buhari, ana başlık Yaratılışın Başlangıcı kitabı. Ebu Said el-Hudri'den Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdular. Namazı serinlik vaktine kadar erteleyin. Çünkü bu aşırı sıcaklar cehennemin bir yalazıdır, nefesidir. 3260 numaralı hadis Sahih-i Buhari, ana başlık Yaratılışın Başlangıcı kitabı, Ravi Ebu Hüreyre, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurur. Cehennem Allah'a derdini yanarak anlatıyor ve diyor ki, Rabbim kendi kendimi yiyip tükeniyorum. Bana bir çare. Allahu Teala da ona biri yazın, diğeri kışın olmak üzere rahatlaması için iki defa nefes almasına izin verdi. İşte yazın hissettiğiniz en yüksek sıcaklık ve kışın hissettiğiniz en düşük soğukluk bu sebepledir. Ya Rabbi dedi, ben kendi kendimi bitireceğim, tüketeceğim, yiyeceğim. Allahu Teala izin verdi ona. İki defa nefes alıyor cehennem. Birinde yazın hissettiğimiz yüksek sıcaklık, diğerinde ise kışın hissettiğimiz soğukluk. Bu sebepledir. 3261 numaralı hadis Sahih-i Buhari, ana başlık Yaratılışın Başlangıcı kitabı. Ebu Cemre Eddubai anlatıyor. Mekke'de Abdullah İbni Abbas ile oturuyordum. O sırada beni ateş bastı. Abdullah bin Abbas bana şöyle dedi. Zemzem suyu ile serinlemeye çalış, ateşini düşür. Zemzem suyu ile serinlemeye çalış, ateşini düşür. Nitekim Nebi Aleyhisselatü Vesselam da bu hararet adeta cehennemin bir yalazıdır, nefesidir. Hararetlenince su ile veya zemzem suyu ile ateşinizi düşürüp serinlemeye çalışın buyurmuştur.
3261 numaralı hadis. Rafi İbni Hadiç şöyle der. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın hararet adeta cehennemin fokurdamasından ileri gelir. Su ile harareti gerip serinlemeye çalışın buyurduğunu işittim diyor. Yaratılışın Başlangıcı kitabında Sahih-i Buhari'de. 3263 numaralı hadis Ayşe annemizden Nebi Aleyhisselam şöyle buyurdular. Hararet adeta cehennemin bir nefesidir. Hararetlenince su ile serinlemeye çalışın. 3264 numaralı hadis Abdullah İbni Ömer'den Nebi Aleyhisselam hararet adeta cehennemin bir nefesidir, yalasıdır. Hararetlenince su ile serinlemeye çalışın. 3265 numaralı hadis Sahih-i Buhari ana başlık Yaratılışın Başlangıcı kitabı. Ravi Ebu Hureyre. Muhammed Aleyhisselam şöyle buyurur. Sizin dünyada yararlandığınız bu ateşiniz, sizin dünyada yararlandığınız, faydalandığınız bu ateşiniz, dünya ateşi, cehennem ateşinin 70 parçasından biridir. Ya Rabbi sen bizi koru. Buyurunca orada bulunanlar, ey Allah'ın Resulü, cehennem ateşi sadece bu bir parçadan ibaret olsaydı yine yeterdi dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara şöyle cevap verdi. Fakat cehennem ateşi dünya ateşlerinden 69 parça daha fazladır ve her bir parçası onun kadar etkilidir. Ya Rabbi sen bizi koru, Ya Rabbi sen bizi koru. Ve gerçekten dünyada Allah'a isyan eden, Müslümanlara cehennemi yaşatan kafirlere uygun bir ceza ellerinden gelse cehennem gibi cezalandıracaklar bütün Müslümanları kafirler ve tam onlara uygun da bir ceza işte ayetteki ifadesi gibi cezaen müfaka. 3266 numaralı hadis. Allah bizi korusun ya Rabbi, bizi cehennemden koru ya Rabbi, bizi Müslümanlardan eyle. Safvan İbni Yala'dan nakledildiğine göre babası Yala İbni Ümeyye Resulullah'ın minberde ve nadev ya Malik diye okuduğunu işitmiştir. Cehennemlikler cehennem meleği olan Malik'e diyecekler ki ne olur Rabbine söyle de bizim hakkımıza hükmünü versin. Ya bizi öldürsün ya bizi buradan çıkarsın. O da diyecek ki siz kalacaksınız burada. Ya Rabbi sen bizi koru ya Rabbi. 3267 numaralı hadis Sahih-i Buhari, ana başlık Yaratılışın Başlangıcı kitabı ve Ravi Ebu Vail. Üsame şu kişiyle gidip konuşsanız nasıl olur diyenlere şöyle cevap vermişti. Onunla konuştuğumda konuşulan her şeyi siz de duyacaksınız. Baş başa görüşecek olursak kesinlikle fitne kapısını ilk açan kişi konumuna düşmeme sebep olacak konular üzerinde konuşmayacağım.
Ayrıca Resulullah'tan işittiğim şu sözlerden sonra tutup da birisinin başıma yönetici olması için o insanların en iyisidir diyecek değilim. Oradakiler peki Resulullah'tan neler duymuştun deyince Üsame Nebi Aleyhisselatü Vesselam'dan şöyle duyduğunu söylüyor ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle buyurduğunu işittim diyor. Kıyamet gününde bir adam getirilir ve cehenneme fırlatılır. Ateşte içindeki organları eriyip akar. Bu kişi tıpkı bir dolap beygiri gibi döner durur. Cehennemlikler onun etrafında toplanır ve hey sen ne yaptın da bu hallere düştün? Sen bize iyiliği emredip kötülüğü yasaklamaz mıydın diye sorarlar. O da evet, ancak ben size iyiliği emrettiğim halde kendim yapmazdım. Size yasakladığım kötülükleri ise yapardım der. Ya Rabbi sen bizi affet. Bizden yardımını esirgeme. Evet, Üsame herhangi bir konuyla ilgili arkadaşlarına bir şeyler söyler de sonra da Efendimizin şu hadisini nakleder. Hadis şu: Ya Rabbi sen bizi koru. Kıyamet gününde bir adam getirilir ve cehenneme fırlatılır. Kıyamet günü bir adam getirilir ve cehenneme atılır. Ateşte içindeki organları eriyip akar. Bu kişi tıpkı bir dolap beygiri gibi döner durur. Cehennemlikler onun etrafına toplanır. Ve hey sen ne yaptın da bu hallere düştün? Sen bize iyiliği emredip kötülüğü yasaklamaz mıydın? Sen bize dünyada bir şeyler anlatırdın. Bu neyin nesi? Diye sorarlar. Ya Rabbi sen bizi affet, bize afiyet ver. O da evet, ancak ben size iyiliği emrettiğim halde, aman iyi olun dediğim halde kendim iyi olmazdım, iyiliği yapmazdım. Sizi kötülüklerden yasakladığım halde kendim kötülükleri işlerdim diye cevap verir. Cehennemler ya da cehennem ile ilgili ayetler zaten okumadık burada. Sadece hadisler, Buhari'nin aldığı hadisler bu kadar. Ve ayet ve ayetlerin kelimeleri ne anlama gelir? Onlarla ilgili bilgileri vermedim biliyorsunuz. Hem cennetliklerde hem de cehennemliklerde. Ve Yaratılışın Başlangıcı kitabını okumaya devam ediyoruz. Sahih-i Buhari'den. Şimdi de yeni bir ara başlık, İblis ve ordularının özellikleriyle ilgili bir ara başlık. İblis biliyorsunuz şeytanların reisi. Yine ilgili ayetlerden kelimeler seçmiş. Ben onları geçiyorum. 3268 numaralı hadis. Ayşe annemiz diyor ki, Nebi Aleyhisselam'a sihir yapıldı.
Bu rivayeti nakledenlerden Leys şöyle demiş. Hişam bana bir mektup yazarak bunu Ayşe'den işitip ezberlediğini bildirdi. Söylediğine göre Ayşe şunları anlatmıştı. Nebi Aleyhisselam'a sihir yapıldı. Hatta bu yüzden bazen aslında yapmadığı bir şeyi yaptığını zannediyordu. Bir gün dua üstüne dua etti. Sonra şöyle buyurdu. Ayşe, sen de hissettin mi? Allah bana rahatsızlığımı giderecek, şifa bulmamı sağlayacak yolu gösterdi. Yanıma iki kişi geldi. Bunlardan biri başucuma, diğeri de ayak ucuma oturdu ve konuşmaya başladılar. Bu zatın hastalığı, rahatsızlığı nedir? Kendisine sihir yapılmış. Allahümme muhafazna ya Rabbi. Peki bu büyüyü ona yapan kim? Lebid İbnül Asam. Büyü neyle yapmış peki? Bir tarak, saç ve sakal tarantısı, erkek hurmanın kurumuş çiçek kapçığı ile. Büyü yaptığı bu parçalar şimdi nerede? Zervan kuyusunda. Daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o kuyuya gitti ve döndüğünde bana o kuyudan sulanan hurma ağaçlarının uçları adeta şeytanların başlarına benziyor dedi. Ben kuyudan o büyüyü çıkarıp çözdünüz mü diye sorunca şöyle buyurdu. Hayır, çıkarmadım. Allah beni bu rahatsızlıktan kurtarıp bana şifa verdi. Ben sihir yapılan bu parçaların insanlara zarar vereceğinden endişe duydum. Daha sonra o kuyu kapatıldı. Ya Rabbi sen bizi koru. Zalimlerin şerrinden, sihirbazların şerrinden. Sihirbazlar hayatı ters döndürmeye çalışan ve ters gösteren kimseler. 3269 numaralı hadis Sahih-i Buhari, ana başlık, Yaratılışın Başlangıcı kitabı, Ravi Ebu Hüreyre, Nebi Aleyhisselam şöyle buyurur. Sizden biri uyuduğu zaman şeytan onun kafasının arka tarafına 3 düğüm atar. Ya Rabbi sen bizi affet, bize afiyet ver. Sizden biri uyuduğu zaman şeytan onun kafasının arka tarafına 3 düğüm atar ve her düğümü attıkça önünde uzun bir gece var, haydi uyu der. Kişi uyanıp Allah'a zikrederse bu düğümlerden biri çözülür. Kalkıp abdest alırsa ikincisi de çözülür. Namaz kıldığında da düğümlerin tamamı çözülür. Böylece o kişi dinç ve huzurlu bir şekilde sabaha kavuşur. Aksi halde uyuşuk, tembel ve huzursuz bir halde sabaha erer. Eğer bu düğümleri sabah namazı çözerse Allah bizi affetsin, biraz kazandık gibi. Ama sabah namazı değil de gece namazı ancak bu düğümleri çözerse biraz dikkat etmek zorundayız herhalde. Tekrar okuyayım Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bizimle şeytan arasındaki bu ilgili hadisini. Sizden biri uyuduğu zaman her birinizin Arka tarafına, kafasının arka tarafına, yani boynuna şeytan 3 düğüm atar. 3 tane düğüm atıyor. Her düğüm attıkça diyor ki önünde uzun bir gece var. Rahat uyu der. Eğer o Müslüman gece kalkıp Allah'a zikrederse düğümlerden biri gitti. Abdest alırsa ikinci düğümde gitti. Namaz kılarsa üçüncü düğümde gitti. Onun günü de güzel, sabahı da güzel. Ama kalkmazsa, Allah'a zikretmez, abdest almaz, namaz kılmazsa sabaha kadar hayatı perişan. Akşama kadar hayatı perişan. Ve bir başka yine bizimle iblis arasındaki ilişkiden haber veren bir hadis. 3270 numaralı hadis, Sahih-i Buhari. Yaratılışın Başlangıcı kitabı. Şimdi de iblisle ilgili okuyoruz. Abdullah bin Ömer'in naklettiğine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yanında gece boyunca ta sabah vakti çıkana kadar uyuyan bir adamdan söz edildi. Gece uyudu, sabah namazı vakti geçinceye kadar uyanmadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki şeytan bu adamın iki kulağına da işemiş. Şeytan bu adamın iki kulağına da işemiş. Yani onu rahat uyuttu, ses duymadı, sabah namazda gitti. 3271 numaralı hadis, Sahih-i Buhari, ana başlık, Yaratılışın Başlangıcı kitabı. İblisle, şeytanla ilgili hadisler okuyoruz. Nebi Aleyhisselam şöyle buyurmuşlardır. Sizden birisi eşiyle cinsel ilişkiye girmeden önce Bismillah, Allahümme cennibne şeytan ve cennibiş şeytane ma rızaktana. Allah'ın adıyla Bismillah. Allah'ım şeytanı bizden uzaklaştır. Şeytanı bize rızık olarak lütfedeceğin neslimizden de uzaklaştır diye dua eder ve kendilerine rızık olarak bir çocuk lütfedilirse şeytan o çocuğa zarar veremez diyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bismillah, Allahümme cennibne şeytan ve cennibiş şeytane ma rızaktana. Allah adıyla Allah'ım şeytanı bizden uzaklaştır, şeytanı bize rızık olarak lütfedeceğin neslimizden de uzaklaştır diye dua ederse Allahu Teala da ona bir çocuk verirse o Müslüman hanım ve Müslüman kocaya, şeytan o çocuğa zarar veremez diyor Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. 3272 numaralı hadis, Sahih-i Buhari, ana başlık, Yaratılışın Başlangıcı kitabı. Abdullah İbni Ömer'den Muhammed Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuşlardır. Güneş doğarken bir ucu göründüğünde güneş iyice ortaya çıkana kadar namaz kılmayın. Batarken de tam olarak kayboluncaya kadar namazı bırakın. Tam güneş doğarken ve tam güneş batarken namaz kılmayın diyor Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. 3273 numaralı hadis, namazlarınızı güneşin doğuş ve batış anlarına denk getirmeyin. Çünkü güneş şeytanın iki boynuzu arasından doğar. Çünkü güneş şeytanın iki boynuzu arasından doğar diyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Tam o zaman namaz kılmayın diye de uyarıyor bizi.
3274 numaralı hadis Sahih-i Buhari, ana başlık Yaratılışın Başlangıcı kitabı, Ravi Ebu Said el-Hudri. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. İçinizden biri namaz kılarken herhangi bir varlık önünden geçerse ona engel olsun. Namaz kılarken kimin önünden bir kimse geçiyor, geçmek isterse ona engel olsun. Hatta herhangi bir varlık. Geçmek için diretirse yine engellesin. Yine de geçmeye çalışırsa onunla mücadele etsin. Çünkü o şeytandır. 3275 numaralı hadis Sahih-i Buhari, ana başlık Yaratılışın Başlangıcı kitabı, Ebu Hüreyre'den ravi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam beni diyor Ebu Hüreyre, Ramazan zekatlarını korumak üzere görevlendirmişti. Bekçi. Ben bu malları korurken oradaki gıda maddelerini aşırmaya çalışan biri geldi. Ben de onu yakalayıp seni Resulullah'a götüreceğim dedim. Ebu Hüreyre yaşadıklarını anlattıktan sonra o kişinin kendisine şunları söylediğini bildirmiştir. Bir gün, iki gün bırak dedi, bırak dedi. Üçüncü gün götüreceğim deyince dedi ki o adam, o kimse yatağına uzandığında Ayetel Kürsi'yi oku. Ayetel Kürsi Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum, Bakara suresindeki bir ayet biliyorsunuz. Bunu yaparsan sabaha kadar Allah'ın görevlendirdiği bir bekçi senin başında nöbet tutar ve hiçbir şeytan sana yaklaşamaz. Diyor ki Ebu Hüreyre'ye o yakaladığı hırsız, bak sana bir şey söyleyeceğim, beni serbest bırak. Yatağına uzandığın zaman Ayetel Kürsi'yi oku. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum la tehuzu sinetu ve la nevm. Bu ayeti sonuna kadar oku. Bunu yaparsan sabaha kadar başında Allah'ın görevlendirdiği bir bekçi nöbet tutar ve hiçbir şeytan sana yaklaşamaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu anlatıyor Ebu Hureyre. Diyor ki o kişi sana doğru söylemiş. Fakat kendisi yalancının tekidir. O şeytandır buyurmuştur. Evet, doğru söylüyor ama kendisi şeytan. 3276 numaralı hadis. Demek ki bu hadislerden ilk önce üç düğümü çözmek için, gece şeytanın boynumuza vurduğu üç düğümü çözmek için Allah'ı zikredeceğiz, abdest alacağız ve namaz kılacağız. Ve mutlaka Allah'ın izniyle sabah namazına uyanmaya çalışacağız ya da ise şeytan kulağımıza işemiş olacak. Tam gün batarken, gün doğarken namaz kılmayacağız ve Ayetel Kürsi'yi mutlaka uyumadan önce okuyacağız. 3276 numaralı hadis Ebu Hureyre'den Nebi Aleyhisselam şöyle buyurur. Şeytan bazen size gelir ve şöyle der. Şunu kim yarattı? Peki ya bunu kim yarattı? Böyle vesveseler verir verir. Sonra der ki Rabbini kim yarattı?
İşte şeytan kişiyi bu noktaya getirirse hemen o kişi Allah'a sığınsın ve bu düşüncesinden vazgeçsin. Aman desin ki Euzu billahi mineşşeytanirracim. Estaizu billahi mineşşeytanirracim. Bu işlerden vazgeçin. 3277 numaralı hadis. 3277 numaralı hadis. Sahih Buhari. Ana başlık Yaratılışın Başlangıcı kitabı. Ebu Hureyre'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Ramazan girince cennetin kapıları açılır, cehennemin kapıları kapatılır ve şeytanlar zincire vurulur. Ramazan ayı girince cennetin kapıları açılır, cehennemin kapıları kapatılır ve şeytanlar zincire vurulur. 3278 numaralı hadis. Sahih-i Buhari ana başlık 3278 numaralı hadis. Sahih-i Buhari ana başlık Yaratılışın Başlangıcı kitabı. Übey bin Kâb Resulullah'tan işittiği bir hadisi şöyle nakletmiştir. Hz. Musa aleyhisselam yardımcısı olan gence haydi kahvaltımızı azığımızı getir dedi. Genç şöyle dedi. Bak şu işe. O kayanın yanında hani biz mola vermiştik ya. Ben o zaman balığı unuttum. Muhakkak ki onu sana söylememi unutturan şeytandan başkası değildir. İşte Musa aleyhisselam Allah'ın buluşma noktası olarak belirlediği yeri geçinceye kadar yorgunluk duymamıştı. Hızır aleyhisselamla görüşmek üzere yola çıkmıştı arkadaşıyla, yanındaki hizmetçisiyle, yardımcısıyla. Rivayetlere göre Yuşa aleyhisselam deniliyor. Bir yeri geçtiler, bir kayalıkta biraz mola istirahat etmişlerdi ve orayı geçtiler. Ama o arada balık da zembilden artık zembil ne denir? İşte içine eşya konulan bir şey çıkıp gitmişti, dirilip sanki hareketli bir şekilde. Onu unutuyor, şeytan unutturuyor o gence Musa Aleyhisselam'a bunu hatırlatmayı. Biraz ileriye gidince acıkıyor. Ben acıktım diyor, şu yemeğimizi getir de yiyelim. Oraya geçinceye kadar yorgunluk duymadı, acıkmamıştı. Sonra geri döndüler. Biliyorsunuz olayın ayrıntısı hem hadislerde ve hem de Kehf suresinde. 3279 numaralı hadis Sahih-i Buhari, ana başlık Yaratılışın Başlangıcı kitabı. Abdullah bin Ömer şöyle der. Ben Resulullah'ın doğu tarafına işaret ettiğini gördüm ve şöyle buyurduğunu işittim, doğu tarafına. Orada, fitne orada işte. Fitne orada. Fitne şeytanın taraftarlarının toplanacağı o taraftan çıkacak diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kendisi Medine'de, doğu taraf işte bilmiyorum nereye kadar gidiyorsa. 3280 numaralı hadis Sahih-i Buhari, ana başlık Yaratılışın Başlangıcı kitabı. Cabir İbni Abdillah'dan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurur.
Gece karanlığı bastırınca çocuklarınızı kesinlikle dışarıda bırakmayın. Gece karanlığı bastırınca çocuklarınızı kesinlikle dışarıya bırakmayın. Çünkü bu vakitte şeytanlar cirit atar. Yatsı vaktinin üzerinden bir süre geçince artık çocuklarınızı evde tutun. Evet. Amana dikkat edin. Besmele çekerek kapılarınızı kapatın. Besmele çekerek ışığınızı söndürün. Besmele çekerek su kaplarının ağzını kapatın. Ve her ne ile olursa olsun hep kapkacağın ağzını besmele çekerek örtün. Evet, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gün battı mı çocuklar evde. Yatsı vakti de geçince artık zaten onlar evde duracaklar. Besmele çekerek kapımızı kapatacağız. Besmele çekerek ışığımızı söndüreceğiz. Besmele çekerek su kaplarının ağzını kapatacağız. Kapkacağın ağzını kapatacağız. Sonra uyku, Allah'ın izniyle yatsıdan hemen sonra Efendimizin dediğini okumaya çalışıyorum. Allah bize affetsin, bize afiyet versin. Uymaya çalışalım. Zaten adam olalım ya da Allah ve Resul'ün istediği şekilde daha iyi Müslüman olalım diye okumaya çalışıyoruz. Ve gece kalkmak gerekiyor. Yine Efendimizin anlattığına göre şeytanların düğümlerini çözmek için sabah namazı mutlaka kılınacak. Ve bizden bunu istiyor Efendimiz. 3281 numaralı hadis Sahih-i Buhari, ana başlık Yaratılışın Başlangıcı kitabı. Safiye bin Tuhyey anlatıyor annemiz. O Nebi Aleyhisselam itikafa girmişti. Ben de bir gece ziyaret maksadıyla onun yanına gittim. Onunla bir süre konuşup dışarı çıkmak üzere kalktım. Resulullah da beni uğurlamak üzere benimle birlikte kalktı. Safiye bin Tuhuyey'in evi Üsame bin Zeyd mahallesindeydi. O sırada oradan Ensardan iki kişi geçiyordu. Bunlar Resulullah'ı görünce hızlandılar. Nebi Aleyhisselam da onlara seslenerek, hey ağır olun, aklınıza bir şey gelmesin. Bu kadın Safiye bin Tuhuyey'dir, yani benim hanımımdır dedi. Onlar Sübhanallah, Allah'ın Resulü hiç böyle şey düşünür müyüz diye karşılık verince dedi ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, şeytan insanın vücudunda kanın dolaşması gibi dolaşır. Şeytan insanın vücudunda kanın dolaşması gibi dolaşır. Ben şeytanın sizin kalplerinize bir kötülük, yanlış bir şey fısıldamasından korktum buyurdu. Ben şeytanın sizin kalplerinize bir kötülük, yanlış bir şey fısıldamasından, fırlatmasından korktum buyurdu. Devam edeceğiz Allah'ın izniyle Yaratılışın Başlangıcı kitabından, Sahih-i Buhari'den okumaya. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.